Selam arkadaşlar, bugün sizlerle ve kuzenimle minik bir 15 dakikalık falan bir video çekmek istiyoruz. Ve baskın yememek umuduyla. Daha demin videoyu tam kesecekken videoyu sildim. Yani beyinsiz olduğum için. Neyse. Yanımda kuzenim var ama sesini çok duyurmak istemiyor. <laughs> Gülüyor şurada. Şu an neden bu oyunu çekiyorsun? Çünkü böyle Brawl Stars'ın var, başka işte Melon Sandbox falan var. Ha, bu çok çakma gibi geliyor arada ama güzel bir oyun ve kuzenimle tek ortak oyunumuz bu. Ve Masker ne? <laughs> Şey <laughs> evet, Minecraft diye bir ya Minecraft var ama <clears throat> çakma Minecraft ve ne bileyim çakma olduğu için fakir makir diyecekler. Boş boş yorum gelecek. O yüzden ben böyle bir şey çekmek istiyorum. Neyse ben çok uzatmadan başlayacağım. Umarım sürekli bir reklam gelmez. Çünkü sürekli öyle oldu. Şimdi ben de zaten reklam geldiği için böyle çıkmak zorunda kaldım. Neyse şu an bir şey yapacağız. Mastar dedim Minecraft'ta. O biraz garip geldi.
Bir şey.
Evet. <clears throat> Kesmemin nedenini sormayın. Şimdi oda yapıyoruz. 6. Şimdi kuzenime giriyorum. Tamam, başladık. Yani biraz komik bir video olabilir yani bana göre. Ben çünkü saçma şeylere gülüyorum.
Gel buraya, sana çarpacağım.
Çarpma bana.
Gel.
Hey, neredesin sen?
Dönüyorum.
Dön. Aha, gördüm seni.
Duramayacağım sanırım. Allah.
Maşallah çok güzel bir ehliyetin varmış kardeşim.
Birazcık hasar almış olabilirim.
<laughs> Senin kapın uçtu şu an. Allah. Arabanın freni tutmuyor. Benim suçum değil kesinlikle. Kaçma ya. Oha.
Hadi hadi hadi.
Şimdi yine mi çarpacaksın? Ehliyetin çok güzel.
Birazcık bir şeyler olmuş olabilir.
Allah. Evet.
Her neyse.
Evet, ben de ehliyetimi manavdan aldım. Hasan abi sağ olsun. <laughs> Meyve satarken tanıştık. Şeftali yiyordum. Dedim birden ya yeter ama. Evet, reklam olacak demiştim.
Benim arabam yemek yiyor sanırım.
Hani bagajı açılıp kapanıyor mu yine?
Hayır.
<laughs> Tamponu açılıp kapalıyor. Bu nasıl oyun? Heh, neyse anlatayım. Şeftali yiyordum. Sonra birden dedim abi bana araba sürmeyi öğret dedi. Gel dedi öğreteyim dedi. Traktör sürdük. Vallahi çok güzel bir anım. Abi Allah! Arabama ne yaptın?
Senin araba bug'a girdi.
Arabama ne yaptın?
Senin araba bug'a girdi sanırım.
<laughs>
Kanka. Hadi ben ölmeye.
Arabama ne yaptın? Ölme! Ölme!
<laughs> Gaza basmama izin ver.
<laughs> Her ilk ben öleceğim. Lan bu... Ya yeter, her yeniden başlat dediğimde.
Ne oldu?
Sanırım her yeniden başlat dediğimde, yani arabamı tek yeniden respawnlıyor şey yapınca reklam girecek. Şu an kuzenime reklam gelmiyor çünkü tabletini kuzeni hacklemiş. Yani artık reklam ben değil.
Başka bir kuzenim.
Tablet başka bir kuzeninin tabletini hacklemiş. Artık reklam gelmiyor. Ben de buradan garip garip gariban şekilde kaldım.
Honor'da oluyor.
Honor'da oluyor. Evet, Hasan abiden aldığım... Kız ne yapıyorsun? Allah!
İkimiz de öldük sanırım.
<laughs> Arabamın üstten yamuldu. Nasıl yaptın bunun? Ya yeter. Unut. Evet. Kameraya ne oldu? Yamuk duruyor. Heh.
İzleyiciler like atıp abone olsun diye hemen söyleyeceğiz.
Evet. <laughs> Yani şu an fısırtı sesler duymuş olabilirsiniz. Boş verin. Şimdi umarım dışarıdan sesler gelmiyordur size ve baskın yemeyiz. Şöyle durayım da hazırda. Bu arada videoya like atıp abone olmanızı çok istiyoruz. Yani böyle videoların devamı gelmesini istiyorsanız böyle garip gruba videoları, garip Allah benim
Evet. Yani kaç bin oldu şimdi?
ya. Evet, gariban bir kanal olduğumuz için 10 like atarsanız çok seviniriz ve devamı gelebilir ama kısıtlı bir süremiz var. Yani aynı oyunu oynayabilirim ama kuzenimle oynayamayabilirim çünkü çok kısıtlı bir süremiz var. Yarından sonra gidiyorlar onlar.
Ya benim tekerleğimin biri yok.
Allah. Ne yaptın kim bilir.
Arkamdan da siyah duman çıkıyor.
Aferin.
6 canım var.
<laughs> Allah.
Sadece bir canım gitti. Yay. Gel buraya, yok olacaksın. Oh!
<laughs> Ne oluyor?
<laughs>
İmdat.
Kaç kaç kaç. Şimdi ben şov yapacağım. Hiç frene basmadan şunun altından geçeceğim. Sen nereye?
Ben de. Ben de yapacağım.
Hayır.
Allah.
Ah, yaptım. Şans. Şans, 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 şans ve yetenek. Bayat.
Arkadaşlar şimdi buna arasına girmeye çalışacağım ben. Giremiyorum. Aa.
Evet. Manavdan ve kasaptan aldığı birleşik ehliyetle mükemmel bir kaza yaptı kardeşimiz.
Allah.
Bunun bedelini böyle ödeyebiliriz yani. Yani arabana ne yaptın sen? Allah. <laughs> Ne yaptın arabana? Ya da ben ne yaptım?
İttir ittir.
Araba preslenmiş. Gel sana hastaneye götürelim. Allah. Ya uçurma beni ya. Ben seni hastaneye götüreceğim. Sen ne yapıyorsun? Allah, ne oluyor bu?
<laughs> Beni götüremezsin.
Aa, benim de bagajım yemek yiyor sanırım. Yukarı aşağı.
Arkadaşlar ölmem için 3 saniye içinde abone olun.
Oh! Ölmen için mi, ölmemen için mi?
Ölmemem.
E bak ölmedi, evet, teşekkürler. Bu 3 saniye değil de bir salise oldu sanırım.
Arkadaşlar kuzenimin ölmesi için 3 saniye içinde abone olun. Ve bir önceki dediğimi unutun.
1 2. Ölmedim.
Abone olmadılar.
<laughs> Hayır, bunu dedik diye kim abone olsun ki? Çok saçma değil mi?
Sus.
Niye susuyorum?
Çünkü beni çok üzüyorsun. Bye bye.
Ben seni niye üzeyim?
Sen üzmüyorsun.
Ya,
<laughs>
sen neredesin?
Geziyorum.
Duvarı mı yalıyorsun?
Evet.
Ya arabayla... Hayır, gerçek hayatta duvarı yalıyor. Ne? I wanna run away. Ah, yanıyorum. Aha, buldum.
Arkadaşlar bu arada şu an Kuşadası'ndayız ve hava çok sıcak.
Ankara'da daha sıcak. Ya arabana ne yaptın? Mini araba.
Ya
Motosiklete dönüştürmüş arabasını.
beni götürsene, ilerleyemiyorum.
Sen de tasarlar gözükmüyor. Arabana baksana. Bak. <laughs> Gel seni hastaneye götüreceğim.
Evet, gidiyoruz hastaneye. Tahtalıköy daha çok ama bu hastane işlevi görüyor. Beni de al. <laughs> Allah. Ya yeter. Ya şunu unutup duruyorum. Telif yemem umarım. Bir de keşke her doğduğumuzda şey olsa. Nitro gelse.
Evet, şu an kullandığımız gibi.
Ben kullanmıyorum.
Benim kullandığım.
Allah.
Ne oluyor?
Benim her çarptığımda ön tamponum yuvarlanarak yukarı uçuyor. Neden? Benim kapılar ayrı oynuyor. Kaput ayrı oynuyor. Kaputta kapı. O kapağa kaput deniyordu. Doğru. Kaputtaki kapak ne? Çok saçma.
Arkadaşlar bu arada Minecraft'ımız çakma ama yine de evet yani 10 like gelirse Minecraft videosu da çekeriz.
Çok istenirse oynayabiliriz belki.
Çakma olsa bile.
Ama yarına kadar çünkü gidiyorlar.
Evet, 10 like.
Ya çekerim de ben birlikte çekemeyiz. Ya yeter.
Evet.
SPF 50 içeren Nivea Q10 UV Fluid Krem.
Kapan telif yiyeceğim. Reklamdan bıktım evet.
Arkadaşlar az önce minik bir ara verdik de o sırada ben duvara çarptığımda canım bir kaldı. Onu söyleyeyim.
Evet, mükemmel ehliyetle. Duvarı mı yaladın yine? Bu sefer yolu yalamış.
Arkadaşlar bakın ne kadar iyi ehliyetim olduğunu şu araba.
<laughs>
İşte bu kadar iyi ehliyetim var.
Bizim ya daha çok kuzenimin garip şeyleri var.
Sus, geliyorum üstüne.
Bak aslında bu bana da oldu. Küçükken bana da olmuştu.
Oh.
Yani çok garip huylarım vardı benim de bu yaştayken. Bugün de kuzenim, umarım utanmazsın. Ve uyandık sabah.
Allah'ım.
Dün uyandığım saatle aynı saati nasıl aynı saatte uyandırdığını anlamadım. 9:15 geçe. Yani bunu nasıl yaptı bilmiyorum ama Kerem abi dedi. Sonra babaannem falan geldi. Bir aktivite yapalım falan dedi böyle. Sonra tuttur dalgona şekeri, Squid Game şekeri falan. Ya, saat daha 10.
Onu ben tutturmadım. Kendisi tutturdu.
Hayır. Ne alaka?
Neyse.
Tamam bak. Dün
Allahu Ekber.
can sıkıntısından o şeyini gidermek istedim. Ya 2 gün önce. Dedim dalgona şekeri yapalım. Tamam dedi. Sonra 2 gün geçti. Yani bugüne denk. Bugün geldi. Dalgona şekeri yapalım. Saat 10. Yemeği, kahvaltı yeni yapmışız. Yani çok mantıklı.
Allah, ne oluyor?
Allah! Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Sen ne yapıyorsun?
Oğlum <laughs> ben uçuyorum. Bak şimdi arka tampon gitti. Bu arabanın tamponlarını kim ya Japon yapıştırıcısıyla yapıştırmışsa yani maşallah.
Arkadaşlar az önce takla attım.
Ne yaptın yine? Aferin sana.
Duvara çarpınca araba takla attı.
Mükemmel.
Bu kimin tekerleği giden?
Bilmiyorum.
Benim sanırım. Evet benim. Benim ön tekerleğin olmadığı gösteriliyor.
<laughs> Allah. Ya yeter, unut.
Arkadaşlar
Evet başladık.
ben şimdi kuzenim yani abimin yanına gidip disco yapacağım onun önünde.
Nasıl disco yapacağım?
Gel bak.
Neredesin?
Geliyorum sana doğru, sen kıpırdama.
Evet bizim sürprizi varmış bize.
Dur, sabit dur da gelip göstereyim kendimi.
Bana çarpma da manavlar.
Tamam çarpmam.
Aha geldi.
Bak disco yapacağım. Beni iyi izleyin arkadaşlar.
Oha ne yaptın? <laughs>
Disco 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 disco.
Ben de yapacağım. <laughs> Ben de yapıyorum.
Disco disco disco.
Evet bu çok anlamsız bir video oldu ama yapacak bir şey yok. Kendisi ünlü olmak istiyor. 500 kişiyle. Ama yani ben de 500 abone olan ya 563 ya 565 abonesi olan bir kuzenim olsa ben de bu yaşta ünlü olmak <laughs> isterdim yani.
Disco disco disco.
Ne yapayım? Burada disco yap. Allah.
Evet, eskiden 7 yaşında olduğum için video çekemiyordum kuzenimle. Ama artık 8 yaşına geldiğim için çekebiliyorum.
Yaşın ne fark ediyor? Utanıyor muydun?
Bilmem.
Bilmem ne Allah Allah.
Sana ne?
Saman niye?
Sen ye. Ben tokum, sen ye.
Salla da sümüğünü ye. <laughs> Ya bak video gittikçe neyse video bok gibi oldu. Zaten 15 dakika olmuş videomuzda. Bu videoda bu kadardı.
Sallada sümüğünü yani çok anlamsız velet laflaşmalarıyla o videoyu bitiriyoruz. Manavdan aldığın ehliyetinle bize sergilediğin güzel davranışlar için teşekkür ederim kuzenim.
Bir şey değil, disco disco.
Özellikle benim de Hasan abiden aldığım şey ya Hasan abiye çok teşekkür ederim. Gördüğünüz gibi çok güzel araba sürüyorum. Ya ehliyetim gayet güzel. Ya şurada reklamlar var. Ben buna dikkat etmemiştim. Kesintisiz burs ne?